Şimdi konu şu, bu iPhone on biri ben satın aldım ama siz almalı mısınız? Şimdi ben sizlere göstermek istiyorum. Yani bu telefon çıkalı üç yıl dört yıl olmuş. Artık son güncellemesini alacak ve insanlar hala maalesef ki bu yüksek telefon fiyatlarında bir iPhone almak istediğinde bütçeleri iPhone on bire kadar geldiğinde iPhone on biri tercih etmek zorunda kalıyor. Peki bu paramızla rezil olma seviyesine doğru gider mi? Sonuçta artık çok eski bir modelden bahsediyoruz. on iki çıktı, on üç çıktı, on dört çıktı, on beş çıktı, on altı altı ay sonra çıkacak. Ve bu telefonu aldığınızda neler yaşıyorsunuz? Ben ne yaptım? Girdim hepsi burada ya. En iyi kampanyayı buldum. yüz yirmi sekiz gigabaytlık modeli yirmi dört yirmi beş bin T L'ye satın aldım ve şu anda kapalı jelatini kutu önümde. Yani aslında sizler iPhone on bir satın aldığınızda nelerle karşılaşacaksınız en başından beri hepsini sizlere göstereceğim. Videoya başlamadan önce de şunu söylemek istiyorum. Bu videonun sonunda verdiğim nasihatin devamında bu kanalda sizlerle beraber güzel şeyler yapıyoruz. Kanala abone olmanızı çok rica edeceğim. Çünkü gerçekten güzel videolarla beraber sizlerin daha uygun fiyatlı ürünler almasını sağlıyorum. Fiyat performansı yönlendiriyorum. Aynı zamanda şöyle bir şey var. Açıklamalar kısmına bir WhatsApp linki bıraktım. Buradaki WhatsApp linkinde arkadaşlar sizler direkt olarak benim kanalıma geliyorsunuz ve orada sizlere gün içerisinde indirimli haberleri gösteriyorum. Mesela iPhone on bir almaya niyetlendiniz ya, bu telefon uygun fiyatlı olduğunda tık linki size gönderiyorum. Bunun gibi birçok ürün arkadaşlar, haberiniz olsun. Tam kutuyu açacaktım ki bir sponsor arası vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz sponsorlar bu kanalın destekçisi ve ben iPhone'u gidip Hepsiburada'dan gerçekten de kendi paramla aldım ve böyle şeylerde sponsorlar bizim destekçimiz oluyor. Hemen sponsorumun kim olduğundan ve nasıl bir şey olduğundan bahsedeceğim. Sonra da iPhone konusuna geri döneceğiz ama önce şöyle kaymam lazım. Evet, ekranımı görüyorsunuz. Bugünkü sponsorumuz d-Hub. d-Hub telefona veya da tablete istediğiniz cihazı indirdikten sonra kullanabileceğiniz bir uygulama. Sizler burada anlayabileceğiniz üzere Apple'ın, Tesla'nın, Nvidia'nın hissesini satın alabiliyor ve bu şirketlere ortak olabiliyorsunuz. Gayet kullanışlı ve güzel bir arayüzü var. Buradan hemen keşfet kısmına geldiğinizde çok güzel öneriler de sunuyor size. Hemen Avrupa şirketleri, Asya Pasifik şirketlerine bakabiliyorsunuz ya da efsane stratejiler kısmına bakabiliyorsunuz. Mesela Bill Gates olsaydım tahmini olarak stratejimde beş tane şirket olurdu diyor ve görmüş olduğunuz gibi burada sepeti nasıl dağıtacağımı bana söylüyor. Peki diyelim ki ben Bill Gates olmadım. Geçtiğimiz günlerde bir Tesla siparişi verdim ve Tesla'nın hissesini satın almak istiyorum. Ya da diyelim ki ben Bill Gates değilim ve daha da güvenilir şeyler yapmak istiyorum. Kendime göre Apple en iyisidir diyorsunuz ve Apple'ın hissesini satın almak istiyorsunuz. Buraya girdikten sonra grafikleri görebiliyorsunuz. Aşağıya doğru kaydırdığınızda detaylı olarak bilgiler sizlere sunuluyor. Diyelim ki bu kadar şeyi bilemiyorsunuz. Sonuçta hepimiz buralarda doğmadık, büyümedik. Aşağıya doğru geldiğinizde analistlerin görüşlerini görebiliyorsunuz ve burada görmüş olduğunuz gibi güçlü al, al, tut, sat gibi de değerlendirmeleri görebilmek mümkün. Ardından şirket hakkındaki haberleri de okuyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz şirket hakkında gelen kötü haberler hisseleri kötü tetikleyebilir. Bundan dolayı da uygulama içerisinde böyle bir detayın olması gayet güzel. Daha sonra al veya sat deyip işlemleri gerçekleştiriyorsunuz. Son olarak şunu söyleyeceğim. A B D borsalarında parçalı hisse özelliği var. Yani yüz lira, iki yüz lira, beş yüz lira gibi bütçelerle de yatırım gerçekleştirebiliyorsunuz. Ya da diyelim ki hesabınızda dolarınız yok. Doları da direkt olarak buradan dönüştürebiliyorsunuz. d-Hub uygulamasında birçok kolaylık bulunuyor. Eğer paranızı Apple gibi, Nvidia gibi, Tesla gibi dünya devi şirketlerle birleştirmek istiyorsanız, oralara yatırım yapmak ve bu şirketlere direkt olarak sizler ortak olmak istiyorsanız d-Hub bu videonun sponsoruydu arkadaşlar. Herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kararlarınızı kendiniz vermeniz gerekiyor. Apple hissesini ben gidip gerçekten de alacağım. Hatta Tesla hissesi de satın alırım büyük ihtimalle. Sırf Tesla'ya ortak oldum demek için. Ama bunlar benim görüşlerimdi. Araştırma size ait. Şimdi gelin iPhone alacak mıyız, almayacak mıyız buna bakalım. Şimdi tepe kameraya şöyle bir iPhone on birin kutusunu göstereceğim ama patlayacak tahminen. Hemen ne yapacağım biliyor musunuz? Şuradaki jelatinden ben bir kurtulmak istiyorum. Jelatinle beraber geliyor. Biliyorsunuz eskiden iPhone'lar jelatinle beraber geliyordu. Şöyle açtım ve artık kutuyla baş başayız. Şimdi jelatinden kurtulduk ama ben şunu da söylemek istiyorum. Buradaki telefonu Hepsiburada üzerinden yarın kapındayla aldım. Yani telefonu aldım, hemen yarın kapıma getirdiler. Ve Hepsiburada üzerinden satın aldığınızda arkadaşlar sizler işte şimdi al, üç ay sonra ödemeye altı taksitle başla gibi çok çok farklı kampanyaları kullanabiliyorsunuz. Sıfır faizli krediler kullanabiliyorsunuz. Açıklama kısmında Hepsiburada linkini bırakıyorum. Hepsiburada'ya bakarsanız aynı zamanda iPhone on birin tabii ki de kılıfı almanız gerekiyor. Açıklamalar kısmında iPhone on bir için çok güzel bir kılıf linki de bıraktım. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Onu da satın almanızı öneririm. O kılıfı aldıktan sonra çok net bir şekilde bir, bir buçuk, iki yıla doğru böyle çok fazla sararmadan kullanırsınız. Şimdi kutuyu açalım. Arka tarafta telefonla alakalı bilgiler veriliyor arkadaşlar. Bu tarafa baktığınızda da beyaz bir iPhone on bir tercih ettiğimi görüyorsunuz. Ben niye beyaz tercih ettim? Çünkü kamerada daha iyi gözüksün diye ama farklı renkleri de var. Özellikle kırmızıyı çok severim. Birkaç ay kullanmıştım. Telefonun kutusunu ilk olarak açtığınızda iPhone on bir bu şekilde karşınıza çıkıyor. Alıyorsunuz. Burada bir jelatini var. Ön tarafta ve jelatini şöyle çıkarıyorsunuz. Telefonla ilk karşılaşma anınız bu şekilde oluyor. Hemen şöyle bir tasarımsal detayları da sizlere göstereceğim. Bu videoda sizi hiç yormayacağım. Sadece bilmeniz gereken şeyleri söyleyeceğim. Peki kutudan başka neler çıkıyor? Hemen onu da göstereyim. Burada kutudan sadece bir kablomuz çıkıyor. Lightning Type-C ve aynı zamanda da okumadığımız belgeler var arkadaşlar. Yani herhangi bir şekilde adaptörünüz olmuyor. Şimdi iPhone on bire geri dönelim. iPhone on bir ile baş başa kaldık. Telefonu kuracağım. Ardından da ne kadar hızlı olduğunu sizlere göstereceğim. Tabii ki o sırada da bilgi vereceğim. Şimdi iPhone on bire böyle yukarıdan baktığınızda burada altı nokta bir inç büyüklüğünde H D bir I P S L C D ekran görüyorsunuz. Size şöyle söylemek istiyorum. Şu anda sizler yeni nesil bir Android telefon aldığınızda on üç bin liraya, on dört bin liraya Full H D Plus AMOLED bir ekran alıyorsunuz. Peki bu L C D ekran ne demek? Yani ne işe yarar? Arkadaşlar Netflix'te bir belgesel izlerken burada N harfi çıkıyor ya mesela. Bu yan taraflar siyah kalıyor biliyorsunuz. L C D ekran oraları siyah yapamıyor. Ama bugün on üç on dört bin liraya bile aldığınız bir Android telefonun içerisindeki ekran daha canlı, daha parlak bir şekilde sizlere görüntü veriyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şöyle yan taraftaki çerçevelere baktığınızda bakın yani kamerada nasıl belirliyor. Çok kalın. Artık uygun fiyatlı Android telefonlarda da böyle şeylerle karşılaşmıyorsunuz. Şimdi içeride var, tonla var Android telefon ama buraya getirmek istemiyorum. Çünkü bu bir Apple gömme videosu değil ya da işte diğer markaları yukarı çıkarma markası değil arkadaşlar. Sadece yeni neslin neleri getirdiğini anlatıyorum. Bunun bilgisini vermiş olayım. Şimdi burada Türkçeyi görüyorsunuz. Hemen Türkçe olarak seçiyoruz. Ardından da ilerle diyoruz. Buradaki kasa yapısına da bakmak istiyorum. Bence tasarım biraz zamansız. Yani Tasarım konusunda söyleyeceğim hiçbir şey yok. Hala bence çok kullanılabilir güzel bir tasarım. Bu arka taraf cam arkadaşlar ve yan taraflarda alüminyum. Telefon bir tık kalın mı? Kalın. Yani buradaki kalınlığa baktığınızda sizleri sekiz nokta üç milim kalınlık karşılıyor. Geçtiğimiz günlerde Honor'un katlanabilir telefonu dokuz nokta dokuz milim kalınlığındaydı. Hani arada da o kadar fark açılmış durumda ama zaten alacağınız diğer telefonlarda buna benzer bir kalınlıkta gelecek. Yan taraflar hafif kavisli, böyle görmüş olduğunuz gibi. Bence tasarımdan yana herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Telefonu kullanırken çok mutlu olacağınızı düşünüyorum. Burada hızlı başlangıç diyor. Hemen hızlı başlangıcı da ayarlayalım. Sürdür diyorum. Abone olursa da abone olalım. Abone olmayı unutmayın.
Telefon çerçevesi ne şeymiş la.
Çok kalın.
Çok kalın. Bunu düşününce bir bu siyah diye belli olmuyor.
Anlat. Anlatamam sana bak.
Bu siyah diye belli olmuyor büyük ihtimalle.
Hesabıyla konuşmaları koyalım madem konuştuk o kadar. Bak aradaki farkı göstereyim size.
Gerçekten. Ya bunu göster hatta.
O da bu Pro Max.
Bu, bu Pro Max, on bir Pro Max.
Ya aynı kalın yani gün, günün sonunda bayağı kalın.
Yani o evet.
Şaşırtıcı. Şimdi telefonla beraber sürdür diyorum, Face I D diyorum, ardından da Face I D'yi kuruyorum. iPhone on birde Face I D'yi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu keyiften uzaklaşmıyorsunuz. Sürdür diyorum ve diğer taramayı da yapıyorum. Bu arada bu zamana kadar vermiş olduğum tasarımsal detaylar telefonu kullanmaya bence engel değil. Yani telefon hani tasarımını ben kabul ediyorum ve kullanıyorum dediğiniz yerde herhangi bir şekilde sıkıntı olmayacaktır. Bunu söylemiş olayım. Çünkü zaten bu tasarıma bir yerden sonra gözünüz alışıyor. Yani bu çentik, bu kalın çerçeveler çok da önemli detaylar değil. Onları söylemiş olayım. Çünkü önemli detayları biraz sonra geleceğiz. Parola seçenekleri istiyor. Hemen buraya dünyanın en kolay şifresini giriyorum. O yine de kullanmak istiyor musun diyor. Ben yine kullanmak istiyorum diyorum. Ardından da devam diyorum. Burada benden hesap bilgileri falan istedi. Ben onları şu anda istemiyorum. İkinci Siri sesini kullanıyorum arkadaşlar. İşin en güzel kısmı Apple'ın şu olayı. Sizler bu telefonu ilk çıktığı zaman da aldıysanız bile hala güncelleme almaya devam ediyor olması. Yani bu telefon şu an bile aslında iPhone on beş ile aynı güncellemeyi kullanıyor. Hatta sizlerle beraber bakalım. Genel yazılım güncelleme diyelim. Bakalım şu anda hangi yazılım güncellemeyi alıyor. iOS on yedi nokta dört. Şu anda iPhone on altı çıktığında iOS on sekiz alacak ve bu telefon da iOS on sekiz alacak. Bilginiz olsun. Yani sizler en yeni nesil güncellemeleri almış olacaksınız. iOS bu konuda çok iyi. Çok stabil. Hala telefon sizleri bir yere kadar mutlu eder. Ama şimdi gelelim konuya. Şimdi bu telefonun içerisindeki işletim sistemi böyle. Çok güzel ama içerisindeki işlemci de çok önemli. Bu telefonun içerisinde arkadaşlar sizlere şöyle de göstereyim. Direkt Apple A on üç Bionic işlemcisi vardı. Bu arada üst katta çok büyük bir tadilat var. Haftalardır bitmiyor, arada sesi gelebilir. Konuya devam edeyim. İşlemcimi böldünüz bir adam. Apple A on üç Bionic var, tamam mı? Apple A on üç Bionic zamanında çıktığında dünyanın en güçlü işlemcisiydi ve bunun sayesinde zaten hala yıllarca iOS on yedi ile beraber stabilite bir şekilde çalışabiliyor. Buradaki telefonu kullanırken sizler eğer alışırsanız telefonu aslında yavaşlığı sizleri rahatsız etmeyecek. Çünkü oradaki birazcık yavaşlığa ve açılma sürelerine alışıyorsunuz. Ama diyelim ki iPhone on birden iPhone on beş Pro Max'e geçtiğiniz zaman bir gün buradaki telefonun yavaşlığını anlıyorsunuz. Çünkü Twitter üç saniyede değil bir saniyede açılıyor. Instagram üç saniyede değil yarım saniyede açılıyor ve diyorsunuz ki telefon gerçekten hızlıymış. Aslında telefonu kullanırken sizler herhangi bir şekilde telefonun yavaşlığını hissetmezsiniz, bunu söyleyeyim. Peki şöyle de bir durum var. Bu zamana kadar hep Android telefonlarla kıyasladım. Furkan, sence Android telefonlar bu telefon kadar hızlı mı? Şöyle söyleyeyim, yirmi beş bin T L'ye aldığınız bir Android telefon bu iOS telefondan daha hızlı olacaktır. Bilginiz olsun. Şimdi buradaki işlemci konusuna en son geleceğim ve buradan kameraya geçiyorum. Şimdi buradaki kameralara baktığınızda iki tane kamera görüyoruz. Buradaki kameralar arkadaşlar, birisi ana kamera, birisi geniş açılı kamera ve buradaki ana kamera on iki megapiksel, geniş açılı kamera da on iki megapiksel çözünürlüğünde. Aslında baktığınızda iPhone on beş Plus'la aynı setup'ı kullanıyor. Ana ve geniş. Sizler herhangi bir şekilde yakınlaştırılmış kameraya sahip değilsiniz. Peki sonuç şu. Sizler üçüncü kameraya sahip olmadığınız için bir şey kaybediyor musunuz? Bence asla hayır. Net bir şekilde söyleyeyim. Peki telefonun iki tane ana kamerası nasıl fotoğraf çekiyor? Şu anda çekmiş olduğum fotoğraf örneklerini görüyorsunuz. Bence insanları tatmin edecek kadar fotoğraf çekebilir. Bunun bilgisini net bir şekilde vereyim sizlere. Bu telefonla beraber çekmiş olduğunuz fotoğraflarda mutlu olacağınızı düşünüyorum. Sadece gece fotoğraflarında biraz geride kalabilir. Ama hani dediğim gibi zaten yirmi beş bin T L'ye bir iPhone on bir almak istiyorsak da bunun gibi şeylere bizim tahammül etmemiz gerekiyor. Peki video tarafında konu ne? Çok iyi hatırlıyorum. Lansmanda dediler ki iPhone on bir dünyanın en iyi video çeken telefonu. Bence hala sosyal medya içerik üretmek isteyen birisi kesinlikle yirmi beş bin T L'ye, otuz bin T L'ye Android telefonu almasın. Gelsin iPhone on bir alsın ve video konusunda çok mutlu olacağını söylemem gerekiyor. Neden? Çünkü arka taraftaki kameralarda da ön taraftaki kameralarda da dört K altmış F P S Dolby Vision videolar çekebiliyor. Bu çok iyi bir değer. Özellikle ön taraftaki kamera da Dolby Vision'lı ve dört K altmış F P S videolar çekebiliyor. Yani sizler bir Reels çekerken bunun nimetini yersiniz. Niye? Şu anda seksen bin liraya, yüz bin liraya aldığınız bazı amiral gemisi telefonlarda bile ön kamerada dört K video çekme özelliği yok arkadaşlar.
Şu anda iPhone on birin ön kamerasıyla çekilen dört K videonun ne kadar başarılı olduğunu göreceksiniz. Arka tarafımda büyük bir sis var. Yani şöyle bir tıklayayım. Mesela tıkladığımda düzeltti. Aynı zamanda mikrofon kalitesini de görebilirsiniz.
Yani sosyal medya içerik üretmek için iPhone on bir bence alınabilecek en iyi giriş seviyesi telefon. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Ama bu videonun sonunda bir değerlendirme yapacağız. Orayı da sonuna kadar izleyin. Kameralar konusunda zaten örnekleri gördünüz. Video örneklerini de gördünüz. Sadece şeyden korkuyorum. Yani gece fotoğraflarında çekerken karanlık çıkar. Aynı zamanda bu H D R mevzusu var ya, yani arkada büyük bir güneş varsa ya da sizin yüzünüzün arkasında büyük bir gökyüzü varsa özellikle yazın, telefon ne yapar? Size biraz sıkıntı çıkartır. Çünkü oraları patlatır. Bunun bilgisini net bir şekilde vereyim.
Diyelim ki gece şehrin içerisinde video çekeceksiniz. Buradaki kalitenin size ne kadar yeterli olduğunu görebilirsiniz. Şu anda ben bayram için geldiğim komşu ilçedeyim. Eğer böyle bir şehir ışıklandırması bana bu videoyu yeter diyorsanız iPhone on birin video kalitesi iyidir.
Bu arada yazın demişken telefon ekran parlaklığını söylemeyi unuttum. altı yüz yirmi beş nit. Bu ne manaya geliyor? Zaten şu anda en ucuz Android telefon bile dört yüz nit veriyor ve on beş yirmi bin liraya alacağınız telefonlar da artık böyle bin bin üç yüz nit seviyelerine kadar çıkmış durumda. S yirmi dört Ultra'da iki bin yedi yüz nit seviyelerine kadar çıkmış durumda. Yani anlayabilmeniz için kıyas veriyorum. Kışın hiçbir sıkıntı yaşamazsınız ama yazın böyle bir problem yaşatabilir. Bu önemli mi? Değil. Çünkü sadece yazın arada sırada yaşayacağım bir problem için telefondan vazgeçecek değilim.
Buradaki en büyük dertlerden bir tanesi bence batarya olabilir. Batarya kısmına baktığınızda burada üç bin yüz on miliamper büyüklüğünde bir batarya var. Bakın ben Haziran ayından beri bu ofiste kendi videolarımı çekiyorum. Hiçbir telefon bu kadar düşük bataryalı değildi. Ve özellikle bu telefonun verimliliği o kadar üst seviyede değil. Yani Apple A on üç artık buradaki uygulamaları çalıştırırken yüksek bir şekilde çalışmaya çalışacak. Oyun oynayacaksınız, sizlerin arkası arka planda deli gibi çalışacak ve batarya konusunda telefon sizleri bence net bir şekilde mutsuz eder. Yoğun bir kullanımda gün içerisinde böyle dörde beşe kadar belki götürür. Ama normal kullanımda da akşam böyle sekiz dokuz ona doğru beni bir şarja tak der. Ama bu normal kullanım şu değil. Yani babanıza vereceksiniz sadece telefon ve arada böyle işte haber okumaya girmeye değil. Yani devamlı işte WhatsApp'a girme, mesajlaşma, Instagram'da dolaşma gibi bir normal bir kullanım. Tabii ki böyle babanız gibi, en azından benim babam arkadaşlar, böyle düz bir şekilde kullanacaksa tüm gün bu batarya yetecektir. Onun da bilgisini vermiş olayım. Genel olarak telefonu bir değerlendirmemiz gerekiyorsa ben şunu söyleyeceğim. Adım adım gidelim. Tasarım konusunda bu telefon bence zamansız, yani kullanılır. Niye? Çünkü zaten uygun fiyatlı telefon veriyorsak bu çerçeveye alışmamız lazım. Bunu net bir şekilde sizlere söyleyeyim. Ama buradaki telefonun içerisine doğru geldiğimizde ekran çok kötü. Yani ekran H D ve altı yüz yirmi beş nit parlaklığında I P S L C D ekran. Şu anda zaten hani o zincir marketlerde var ya üç harflilerde, orada alacağınız bir telefon da zaten bu ekranda karşınıza çıkar. Ama size şunu da söyleyeyim, buna da alışıyorsunuz. Tamam, sıkıntı değil. Zamanında iPhone on bir kullandık. Ama şu an on beş bin liraya aldığım bir telefonda bile bu kadar daha iyi bir ekran varken bu telefonu neyi kullanayım? Genel bir değerlendirmeye doğru gidelim. İşlemci. En büyük sonuç şu. Bakın bir Reels çektim, beş nokta bir milyon izlendi. Arkadaşlar sadece Instagram'da bu arada. Bu telefon bu yıl son güncellemesini aldıktan sonra daha güncelleme almayacak. Yani yirmi beş bin T L'yi vereceksiniz belki zar zor. Bu telefon iki yıl sonra güncelleme almayacak ve sizleri artık mutsuz edecek ve satması da zorlaşacak. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Kameralar kısmında sosyal medya içeriği üretecekseniz ve yirmi beş bin T L bir bütçeniz varsa bence kesinlikle bu telefonu alın. Net bir şekilde en iyisi. Zaten biliyorsunuz Instagram'a bir içerik üretirken de iPhone'lar en iyisini yapıyor. Bunda hemfikiriz. Batarya konusunda sizi net bir şekilde mutsuz eder. Peki ben olsam alır mıydım? Ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu telefonun üzerine biraz daha bütçe koyup iPhone on iki satın alınabiliyor. Ben de iPhone on iki bu masada sizlerle beraber iPhone on bir denediğim gibi deneyeceğim. Eğer aceleniz yoksa şu anda zaten yeni zam yediler ve indirim dönemindeler hep. iPhone on biri almayın ve o videoyu da bekleyin arkadaşlar. Kanala da abone olursunuz orada da çok mutlu olurum. Emeklerimi karşılığını alınca biz burada mutlu oluyoruz, onu söyleyeyim. Ve iPhone on iki bence böyle yirmi yedi bin lira, yirmi sekiz bin lira alınır ve bu telefondan daha mutlu eder. Niye? Çünkü ekran daha iyi, işlemci daha iyi, kamera daha iyi, batarya daha iyi ve vereceğiniz yüzde on, yüzde on beşlik var kesinlikle değer. Furkan ben kesinlikle iPhone istiyorum ve yirmi beş bin T L'yi de aşamıyorum dediğiniz yerde net bir şekilde söyleyeyim. Bu telefon sizlere iki iki buçuk yıl sonra sıkıntı çıkarır. Yatırımınız iki buçuk yıl boyunca sürer. Bunun da bilgisini net bir şekilde sizlere vermiş olayım. Yani aslında baktığınızda ne istiyorsunuz? yirmi sekiz bin liraya çıkıp iPhone on ikiyi alabilir misiniz? Bence kesinlikle alın. Hatta o videoyu beklemeden bile alabilirsiniz. Onu da açıklama kısmına bir linkini koyarım. Onu da gidin alın arkadaşlar. Hepsi burada üzerinden. Ya da sosyal medyaya içerik getireceğim, çok da bütçem yok dediğiniz yerde iki buçuk yıl, iki yıl daha taş çatlasın, üç, üç buçuk bak o da taş çatlasın.
Bu telefonu kullanmaya devam edebilirsiniz. Ha tabii ki şöyle bir şey var. Yani çok uygun fiyatlı Android telefonları sekiz dokuz yıl kullanan insanlar da var ama ben seviyeyi o kadar düşürmüyorum, bilginiz olsun. Yani hani o kadar da düşmeyelim diye düşünüyorum ama tabii ki bütçenin yetmediği yerde dolar böyle artmaya devam eder, vergi yükü bu kadar artmaya devam ederse yapacak bir şeyimiz yok. Videoyu kapatmadan önce şunu da söylemek istiyorum. Esabi uyardı. Belki iPhone on biri ikinci el satın almak isteyenler olabilir diye. Burada şöyle bir durum var. Telefonun iCloud şifresi var mı? Buna bakmanız gerekiyor. iCloud şifresi yoksa alın. Pili yüzde doksanın altında, yüzde doksan iki, yüzde doksan üçün altındaysa çok değmez gibi. Daha sonra servis çık-, sıkıntısı çıkartır. Aynı zamanda telefon yani üç dört yıllık olduğu için servis görüp görmediğini de çok net bir şekilde anlayamazsınız. Biraz riskli durumlar. Bununla alakalı da bir video gelir bence. Benden şimdi bu kadar. Açıklamalar kısmındaki iPhone on bir ve iPhone iki fiyatlarına bakmayı unutmayın. Ayrıca WhatsApp kanalına gelirseniz de sizlerle güzel fırsatlar paylaşacağım.